Vergide indirim istiyoruz. Azdan az, çoktan çok. Vergide indirim. Vergi kesintileri zaten ya bir ay ya da 2 ay anca bir maaş alıyoruz. Ondan sonrası vergi dilimine giriyor. Maaşlar gidiyor, yarı yarıya neredeyse gidiyor. Bir kadın olarak talebimiz ağır işlerde çalıştırılıyoruz ve yani gecemiz, gündüzümüz, saatimiz 12 saat çalışıyoruz, 11 saat yazılıyor. Çalışma saatlerimiz fazlasıyla devam ediyor evde mesai. Geliyorsun eve, aynı oradaki yaptığın işin iki mislisini de evde yapıyorsun yani. Talebimiz 12 saat çalıştırıyorsun. En azından 12 saat yaz. Kesiliyor. Yemeğe gitme zamanımız bile olmuyor bizim çoğu zaman. Yemeğe gitmeden çalışıyorsun ve işin ağır ve hiç bir dakika oturmuyorsun. Yemeğe gitme saatini senin kesiyorlar oradan yani.
Gece vardiyalarımızdaki tekrar şeyimizi istiyoruz, yüzdemizi istiyoruz. %65'imizi taşeronken %65'imizi tekrar istiyoruz. Sonra servis, mesela servis olanağımız yok, servis istiyoruz. Bayanlar olarak gece kurumlarımız uzak, servis istiyoruz. En önemlisi KHK'nın kalkmasını istiyoruz. Yani eşitlik istiyoruz. Sendika olalım ama kanun hükmünde kararnameyle geldiğimiz için bir adım ilerleyemiyoruz.
Tayin hakkı istiyoruz. Eğitim farkımızı istiyoruz.
Tayin hakkı, eğitim farkımızı istiyoruz. Mesela üniversiteyi bitiren birçok arkadaşımızın şu anda alamıyorlar. Yani şeyini alamıyorlar, eğitim farkı hakkını alamıyorlar. Biz taşeronken bakım personelleri olarak mesela üniversite mezunları %65 alıyordu, bakım farkı alıyordu. Bizim yıpranma payımız vardı. Engelli bakımda çalıştığımız için yani hastanelerde de hasta bakıcıların öyle bir hakkı var. Huzur evlerinde de öyle bir hakkımız vardı ama şu anda temizlik, bakım ve güvenlikteki hiçbir yüzdemizi alamıyoruz şu anda. Yani şu anda biz taşeronken aldığımız maaşın altında alıyoruz.